Yetkililer vatandaşlara sık sık uyarılarda bulunurken kalabalığın içinde bulunan küçük yaştaki çocuklar da ezilme tehlikesi geçirdi. Sabah gazetesi Genel Yayın Yönetmen Yardımcısı gazeteci Metin Yüksel'in seyahatleri sırasında çektiği insan fotoğraflarından oluşan Nil'den Cebeli Tarık'a İnsan isimli fotoğraf sergisi açıldı.
Arkadaşlarım da ısrarıyla işte bunlardan seçtiklerimizden bir sergi yapalım dediler. Afrika olsun adı dedik ve altı Afrika ülkesinde çektiğim insan yüzlerini, portreleri böyle bir sergide buluşturduk.
Dünyada ve Türkiye'de olup bitenler İHA mobil uygulamalarıyla avucunuzun içinde. İhlas Haber Ajansı'nın elli beş ülkeden bin yüz muhabirle topladığı haberler, sıcak görüntüler, çarpıcı fotoğraflar anında cep telefonunuza geliyor. İHA Android ve iPhone uygulamalarını dünyanın her noktasından, günün her saati cep telefonu ve tabletlerinizden ücretsiz indirerek gündemi takip edebilirsiniz. Rahat tasarım, yormayan arayüz, sıcak görüntüler, anlaşılır haberler. İHA mobil uygulaması güvenilir haber kaynağınız. Google Play ve App Store'dan hemen indirebilirsiniz.
Böylelikle haber saatinin sonuna geldik. Bizden sonra önce ekonomi ardından spor turu var. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bellona'dan hem çok tarz hem çok büyük indirim. Şimdi Ruby takım üç bin kırk dört lira. Aden Plus koltuk takımı dört bin iki yüz kırk dokuz lira. Kapris yatak sekiz yüz kırk beş lira. Verso baza ise dokuz yüz on dokuz lira. Üstelik World'e özel fırsatlarla.
Yakışır bana Bellona.
Dayanışmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu Ramazan'da ihtiyaç sahipleri fitre, zekat ve bağışlarınızı bekliyor. Hep birlikte Ramazan. İ H H İnsani Yardım Vakfı.
Fırsat bu fırsat. Çok kısa bir süre için birbirinden güzel istikballer özel indirimlerle sizi bekliyor. Hemen gelin, avantajlı fiyatlarla evinize şıklık, hayatınıza yenilik katın. Üstelik World'e özel on sekiz aya varan taksitle.
Her ev güzel istikballe.
Dayanışmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu Ramazan'da ihtiyaç sahipleri fitre, zekat ve bağışlarınızı bekliyor. Hep birlikte Ramazan. İ H H İnsani Yardım Vakfı.
Bellona'dan hem çok tarz hem çok büyük indirim. Şimdi Ruby takım üç bin kırk dört lira. Aden Plus koltuk takımı dört bin iki yüz kırk dokuz lira. Kapris yatak sekiz yüz kırk beş lira. Verso baza ise dokuz yüz on dokuz lira. Üstelik World'e özel fırsatlarla.
Yakışır bana Bellona.
Fırsat bu fırsat. Çok kısa bir süre için birbirinden güzel istikballer özel indirimlerle sizi bekliyor. Hemen gelin, avantajlı fiyatlarla evinize şıklık, hayatınıza yenilik katın. Üstelik World'e özel on sekiz aya varan taksitle.
Her ev güzel istikballe.
Türkiye için birlik vakti. İhlas Vakfı olarak niyet ettik paylaşmaya. Bağışlarınızı Türkiye ve dünyanın dört bir köşesinde ihtiyaç sahiplerine güvenle ulaştırıyoruz. Siz de sofrada tuzum olsun diyorsanız bağışlarınızı bekliyoruz. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır nolu telefonu arayarak veya ihlasvakfi nokta org nokta tr adresine girerek bağışlarınızı yapın. Rahmet ve bereket ayında bir sofrada siz kurun. İhlas Vakfı.
İsmim Deniz Şahin.
Ben Şef Aydın Demir.
Defne Ertan Tüysüzoğlu.
Ben Taylan Kümeli.
Adım Cüneyt Asan.
Merhaba, ben Eyüp Kemal Sevinç.
Nilhan Osmanoğlu Vatansever.
Ben Emre Karaca.
İlknur Melis Turası. Ben Ceylin Atay.
Ben Adnan Şahin.
Türkiye'yi il il gezdim.
Yaklaşık otuz altı yıldan beri Türk mutfağı yapıyorum.
Restoran işletmeciliğine yirmi yıl önce başladım. Bir diyet uzmanı gözüyle anlatacağım.
Dünyada neler olabiliyor, Türkiye'de neler olabiliyor?
En lezzetli, en güzel, araştırılması yapılmış.
Osmanlı Saray Mutfağı hakkında bilgiler vereceğim.
Gastro Türkiye'de bu reçeteleri en gerçek haliyle sizlerle paylaşacağım.
Gastro Türkiye bundan sonra mutfak adına her şeyin rehberi olacak.
Sunar, lezzeti sunar. Türkiye'nin ilk üstün lezzet ödüllü mısır yağı ve ayçiçek yağı. Marifeti lezzetinde Sunar Yağı.
Kolay mı? Tam elli yıl. Aşkla bağlanmasak olur muydu hiç? Yağmur, tipi, boran sabahlarını. Kor ateşlerini bile çok sevdik biz. Sevdamız oldun Türkiye. Albayrağın gölgesinde, her bir ferdinle, erenlerin izinde, tarihinle, kültürünle. Kalpten kalbe giden bir bağ kurduk biz. Her gün çarpan o kalbi dinleriz dikkatle. Sesi oluruz milyonların, cesaretle, özgürce. Bir yüzü daha güldürüp elemleri silince, geleceğe umutla yollar açarız biz. Adı yüreğimize kazılı sevdamız uğruna, gamına, derdine, huzur vermek adına, hakikatin peşinde revan olduk yoluna. Biz Türkiye olduk, Türkiye biz. Türkiye'm, benim yarim, yarım asırdır her günü aydınlatan güneşim. İyi ki varsın. Türkiye Gazetesi. Türkiye benim aşkım. elli yıldır.
Huzur, tabiat, eğlence, dört mevsim tatil. Deniz, orman, kaplıca bir arada. İstanbul'a sadece bir saat mesafedeki eviniz İhlas Armutlu Tatil Köyü. Bay bayan ayrı havuzlar, kür merkezleri, her dairede şifalı kaplıca suyu, çocuklara özel eğlence merkezleri, aquapark, çocuk oyun alanları ve bayanlara özel plaj. Şifa dolu bir tatil ve daha fazlası için İhlas Armutlu Tatil Köyü.
Rezervasyon dört yüz kırk dört sekiz iki yüz kırk bir.
Şimdi İstanbul'da ev almanın tam vakti. Marmara Evleri birden aldılar, kazandılar. Marmara Evleri iki üç derken gelen yaşadı, alan kazandı. Ve şimdi Marmara Evleri ayrıcalığı dördüncüsüyle karşınızda. Kaliteyi konforla buluşturan iki artı birden dört artı bire daire modelleriyle Marmara Evleri dört sizi bekliyor. Gelin Marmara Evleri dört kazancınız, Türkiye geleceğiniz olsun. Marmara Evleri dört, İhlas Yapı güvencesiyle.
Deşifren nokta com ile dilediğiniz video ve ses kaydını sadece birkaç dakikada yazıya çevirebilirsiniz. Zamandan ve bütçeden tasarruf yaparak milyonlarca kelime havuzuyla istediğiniz videonun linkini kopyalayıp metnin içeriğine ulaşabilir. Dört farklı filtre ve algıda tamamlama özelliği sayesinde cümlelere yüzde yüze yakın doğruluk oranında erişebilirsiniz. Hatta kısaltmaları ve yabancı kökenli kelimeleri de sorunsuz bir şekilde aktarabileceğiniz deşifren nokta com eşsiz bir deneyim sunuyor. Deşifren nokta com, Ajans Press Grup'tan sınırları aşan bir teknoloji.
Doğru ve güvenilir haberin adresi olan İHA yeni haber sitesiyle internet dünyasında da bir adım önde. Türkiye ve dünyadaki sıcak gelişmeleri, eğitim, politika, kültür, sanat, ekonomi, sağlık, spor dünyasındaki en son haberleri anında öğrenebilmek için w w w nokta i h a nokta com nokta t r.
Metro Enerjisi spor haberlerini sunar.
Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği Vakfı Riva'da federasyon binasında toplantıda bir araya geldi. T F F Başkanı Nihat Özdemir, Süper Lig'in on iki Haziran tarihinde başlaması üzerine on sekiz kulübün tam desteğiyle karar almış bulunmaktayız diye konuştu.
on sekiz kulübümüzün desteğiyle bundan evvel Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminin açıkladığı Süper Lig'in on iki Haziran tarihinde başlaması üzerine üzerinde on sekiz kulübün tam desteğiyle kararı almış bulunmaktayız. Ve bununla ilgili Türkiye'deki şartların değişimi, koronavirüs olsun, seyahat özgürlüğü olsun, diğer konuları da göz önünde bulundurarak kesin tarihimizi yirmi sekiz Mayıs tarihinde yapacağımız basın toplantısı ile kamuoyuna açıklamak üzere bütün kulüplerle birlikte anlaşmaya varmış durumdayız.
Federasyon Başkanı Özdemir ayrıca bu sene ligden düşme olmayıp önümüzdeki sezon yirmi bir takım olma konusunda görüşeceklerini dile getirdi.
Toplantının sonrasında kulüp başkanları koronavirüs önlemleri kapsamında dirsek selamı verdi. Dirsek selamı salonda gülüşmelere neden oldu. Galatasaray'da geçtiğimiz hafta yapılan koronavirüs testlerinde performans ekibindeki bir yardımcı personelin test sonuçlarının pozitif çıkmasının ardından antrenmanlar altı gün süreyle durdurulmuştu. Dün sabah saatlerinde Florya Metin Oktay tesislerine gelen teknik direktör Fatih Terim, teknik ekip, futbolcular ve personeller sağlık ekipleri tarafından yapılan koronavirüs testinden geçti. Tesislere girenlere ateş kontrolleri de yapıldığı gözlendi. Galatasaray Kulübü testin sonuçlarını da paylaştı. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada Galatasaray futbol takımı teknik performans, sağlık, idari ve destek kadrolarındaki tüm çalışanlara yapılan kovid on dokuz P C R testlerinin tamamı negatif sonuçlanmıştır denildi. Trabzonspor'da futbolcular, teknik heyet ve çalışanlara her hafta rutin kovid on dokuz testleri uygulanıyor. Dördüncüsü yapılan bu testlerde hiçbir pozitif vakaya rastlanmadığı açıklandı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında izinli günlerde evlerinden çıkabilen çocuklar arkadaşlarıyla buluşup parklara akın ederken on altı yaşındaki Emirhan Fındıkçı ise hayalini kurduğu Trabzonspor formasını giymek için izin günlerinde tek başına antrenman yapıyor. Koronavirüs rahatsızlığı çıkmadan önce ise Trabzonspor'un altyapısında antrenmanlara çıkan Emirhan Fındıkçı, salgın nedeniyle futbola verilen arada boş durmayıp hayalinin peşinde koşuyor. En büyük isteği Trabzonspor forması giyebilmek.
Biraz zor geçiyor çünkü dışarı pek çıkamıyoruz. Evin içinde kapalı kaldık. E, ailemizle vakit geçiriyoruz. Antrenman yapıyoruz. Öyle futbol benim için çok önemli. Ben e, Trabzon'da futbolla büyüdüm. Futbol aşkı var bende.
Metro Enerjisi spor haberlerini sundu.
Ankara-Konya yolunun bir ve ikinci kilometreleri arasında Gölbaşı